Üçüncü ittifak da var.
Evet.
Yani şu anda mesela Zafer Partisi, Doğru Parti, Adalet Partisi, Memleket Partisi bir araya geldi, görüşmeler yapıyorlar. Yani seçim barajında aşılması konusunda dört parti ortak hareket edecek büyük ihtimalle. Yani siz herhangi bir ittifaka girmeyi neden düşünmediniz? Yani evet.
Biz şu anda Cumhurbaşkanı adayıyım. yüz bin imzayı toplamakla uğraşacağım. Bunu başardığım andan itibaren Türkiye'de yeni bir realitenin şekillenmesini sağlayacağız.
Yani siz kapıyı kapatıyor musunuz tamamen ittifaklara?
Yani perspektif görsem Eray Bey, ben bir diplomatım. Ben hiçbir zaman tam kapı kapatmam kimseye. Ama gerçekçiyim ben.
Anladım, kapatmıyorsunuz.
Ya realist bakma. Ya biz ne istiyoruz kardeşim?
Gerçekçilik üzerinden soruyorum Sayın Genel Başkan.
Yüzde bir, iki, üç alıp, tamam üç alıp da parlamentoda iki tane milletvekili, üç tane milletvekili, dört tane milletvekili almak artık bir çözüm değil.
Yani dört parti bir yerde, siz bir yerdesiniz.
Bu rejimi değiştirmek çözüm. Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyeti'ni yıkmak, tekrar bu cumhuriyeti ihya etmek gerekiyor.